Evet. Ne yaptım çok.
Select'e giriyorum.
Gir gir. Ee, televizyon azıcık sesini açayım ben.
Girdim.
Olmadı. Hayda.
Vay, onda pili bitiyormuş, çok iyi.
Evet.
Hey, yeah.
Girildi bir saniye bakalım. Ah götümüzü.
Lan yine buraları şey yaptı. Tamam, ben bu birazdan bunları tokatlayayım.
Aa, tazeledi mi buraları?
Tazeledi nedense anlamadım ben de.
E çok iyi. Keriz silkeledik yani.
Ne var?
Ama o zaman pardon.
Bana niye vuruyorsun? Evet.
Şuraya bakmadık.
Multiplayer. Nereye bakalım? Geleceğim bir yere bakalım.
Ha, bu yavşak şeyci.
Buradan geldik zaten.
Zomzom yavşağı.
Burayı, bunlara bak, bu çiçek.
Bunu yaptık. Onu en son yaptık işte ya. Dört tane topuzunu yapmışız. Bak bunu, bunu aç, bu açıldı.
Tamam, bunu açtık. Tamam, buna giriyoruz.
Gel şuradan yukarıdan bir keriz silkeleseydik.
Hangi keriz, hangi silkeleme?
Gel. Al bak. Al kozalak. yüz on altı boncuk oldu.
Ne yapacağım bu kadar boncuğu?
Elbise alacağım.
Tövbe estağfurullah.
<laughs> Elbise.
Burada da bir şey var. Bak bu resme vurma.
Tiplere bak.
Hadi girelim oyuna girelim.
Hadi girelim girelim tamam.
Bir saattir şey yapıyorsun bana.
Ne konuştun ya?
Kim?
E burası, burası işte.
Tamam ya, tamam ya. Ey.
Ee.
Aynen. Ha, dur bakayım. Kezcim bir sürü şey aldık.
Okey.
Giyilelim mi?
Ha giyinelim. Bir dakika, burada mı şey oluyor? Bunu, buna, bu ekran anlamadım ben.
Evet evet bak bu.
Ha, o kıyafetim mi, o kıyafetim mi diyor.
Ben buna girdim. Kafamdan İnşallah kuyruğ götümdekini atmamışım ya. Kafamdakini atmışım. Çok saçma. Neyse.
Hadi bismillah. Dua ediyor bak bebekler.
Niye bebekleri dua etti de anlayamıyorum ya.
Telli duvaklı kelebek.
Kendilerini hayır böyle gelin görmedi. Ta- taze gelin görmedi.
Şerefsiz ya.
Bunlar
Oo, pezevenge bak.
pezevenk demesek de şey yani böyle değişik bir tür desek. Tür, tür.
Tüccar diyelim. Zev, zevk tüccarı diyelim.
Direkt tüccarı gel bakayım burada ne var.
Zevk aracı aracı. Zevk tüccar.
Düşme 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 ya gel.
Ticaret aracı.
Aa düştün, orada bir şey var. Ay Allah.
Yok yok yok. Ölüm var orada, ölüm.
<laughs> Ya.
Üç canımız kaldı. Üç canımız bak.
Ya niye çıkar beni? Ha tamam üç canımız kaldı diyorsun da ben mi durduğum yerde attım kendimi yani. Gel.
Al. Zıpla al. Zıpla.
Niye tutamıyor?
Yanlış şeyle tutmaya çalışıyoruz büyük ihtimalle.
R iki abi işte. Ha belki doğru yerde değilimdir. <laughs> Ben niye yapamıyorum ya? Kuş beyinli miyim?
Ha.
Evet, kuş beyinliymişim.
<laughs> Aa, evet ama bir saniye cevizlerimi
Aa, yukarıda da yer var. İlsak. İltisaklı. Aa, onu benim de çekmem gerekiyor.
yapamadım. Çekilmiyor bir tane.
Oh, boncuk şov.
Evet. Daha başka boncuğu vardır kesin.
Dur. Şuraya baksaydık işte. Ha, oradan oraya gidilmiyormuş ama.
Nereden nereye gidilmiyormuş kan?
Burada bir şey var. Sünger çekmelik mi bu?
Hayır, bir sünger varsa illaki çekmektir.
Aa, aşağı inemeyecek miyiz oradan? Oradan inemiyor musun aşağı?
Bilmiyorum. Bakalım.
İndim.
Dayak show. Dayak.
Ama ha. <laughs> Aa, can kazandık.
Bir saniye seni de döveyim. Madem öyle.
Vay, burada bir şeyler var bak. Yan, yanıp sönen bir şey var solda.
Ne var?
Şurada.
Evet. Anladım. Onu L bir ile mi tutunsam mı diyorum.
Yaklaşıyorlar mı onlara? Ya da o sadece dekorasyon mu? Değildir ama ya. Dekorasyon. Ufak bir boncuk.
Bir saniye geleyim. Yok değil ya, orada bir şey var dediğin gibi de.
Deko...
Ona şuna tutunarak gitsen yani tutunmuyor yani.
Tutmuyor.
Maalesef efendim.
Dur.
Deneyelim buralarda.
Aa bak oldu işte. Aldım bir şey.
Ne aldın ya?
O sarıdan aldım. Üzerine zıpladım. Bak. Ama oldukları zaman zıplasan daha iyi olur.
Ya işte bir, bir umudun peşindesin, hadi bakalım.
Gel buraya. Bak yaklaştıklarında zıpla işte. Ah ben de alamadım. Onu bıraktık sanırım. <laughs> Aa burada
Tutuyor muyuz?
Tutuyorsun tutuyorsun sünger. Bu, gel gel bu tarafa gidelim önce. Burada yapmadığımız yerler vardı.
Ya gardens diyor, bir şey yok.
Vardı yan...
Var evet, oradan bak bir yere gidiyorsun harbiden ya. Bunun üzerine mi çıkıyoruz? Buradan mı zıplatıyor bizi?
Ya gel gel gel.
Golden Grab'den mi? Gel. Bence buradan. Gel.
Geliyorum da bir dakika gelemedim. Aa ben yanlış yerdeyim. Pardon, kendimi karıştırdım. Kişilik bunalımı.
Yani hangisini tutuyoruz?
V iki. Basılı tut.
Ee.
He. Değil değil. Soldan gideceksin. Oradan uçulmuyor.
Uçuluyor.
Soldan.
Soldan nereden?
Sol sol. Sağa gidiyorsun şu anda. Sol. O süngerleri çek. Sol. Bak lavuklar var. Abi herifleri de herifleri. En sevdiğin şey. Oo, kaçtığımız yerden. Bak buralar var. Çok affedersin, lavaboya geldik. <laughs> Ha, iki kişi çekebiliyor onu. Sağda bak sarı bir şey var. Onu al. Sağda yanıp sönen sarı bir şeyler var. Bak. Abi ya. Ha.
Gel bari. Bunları aldık. Ya aldık hepsini.
Yukarıdakini gel iki kişilik şey yapacağız.
Nereye? Gidiyorum.
Soldan soldan. Ay pardon.
Eee koş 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 koş. İki kişilik şuradaydı.
Ha buradaki.
Gel buradan koşuyoruz. Şunu çekecektik. Uy.
Bak burada da sarı bir şeyler var. Ha bu dekor bunlar.
Çek. Tamam tutuyorum bak.
Tamam.
Aman be ne gezdin kardeşim hadi. Ha.
Bu ne? Topaz mı?
Yes!
Ha, topaz.
Topaz aldık.
Yok, puan. Ha, topaz, topaz. Bak şunlar diyordum ama.
Neler?
Bak sarı sarı şeyler var, görüyor musun?
Onlar dekor ya. Yok bir şey orada. Aldık her şeyi.
Evet, gel gel.
Arsız kardeşim benim. Gidelim.
Evet, hadi bismillah. Lapseki. Ulan bak yine çıktı. Aa, bir surat atıyor bir de şerefsiz evladı. Deniz ne yapıyorsun?
Hmm. Deniz bir anda şey yaptı. Neyse. Çekelim bunu. Bu adamı bu şekilde yok ederiz bence.
Evet, ama aynısını değil ya. Oo, dayak var. <laughs> Tesbih böceği ya.
<laughs> Ne dövdük be?
Yavşak.
Tamam abi, o zaman şöyle yapıyorum.
Kuyruğunu mu çekeceksin?
Yapabil yapamadım ki.
Ay, çok iyiymiş.
Aferin bana. Yes. Çok iyi oynuyorum bu oyunu. Gel şunu da dur dövem.
Oo, can can. Can can.
Bana vurma be.
Elim kaydı. Elim ağırdır.
<laughs>
Elimin ayarı yok benim, biliyorsun. Dayak show. <laughs> Çok başarısız bir yerden tuttuk. Aa.
Hmm.
Nereye?
Çekemiyorum, gidemiyorum. Öteki tarafa mı atlasak bak ben şuraya.
Sola. Sola değil mi?
Hmm.
Ay pardon.
Önemli değil.
Oo.
Ah be. Düştüm.
Ben dönüyorum.
Gene.
<laughs> Zıpla.
Hadi bir, iki, üç. Ya. Pardon Kaan, geliyorum. Özür dilerim arkadaşım. Bir saniye, bir saniye.
<laughs> Roketçilik.
Ne? Koşuyorum şurada.
Roketliyoruz. Allah kabul etsin.
Yes.
Vay.
Evet, burada.
La la la. <laughs> Ya. Onu yine sen aldın ama boş ver.
Boncuğu attım seni. Boncuk.
Boncuğa sen aldın ama dur şunları vurayım bari.
Boncuk Bey olsa öyle demezsiniz Boncuk Bey ya. Boncuk Bey nasılsınız? Burada bir şey var mı? Yok.
Yok, buradan geldik zaten.
Ha, o suratlar sıkıntılı yalnız.
Ee,
Evet işte klasik Little Big Planet olmaya başladı. Ay zıplayla.
kardeşim.
Dur dur dur. Acele etme.
Sen neredesin?
Zıplamayla ben yokum. Sen devam edeceksin. Aman hocam.
Aa.
Çok iyi. Aa, o bir kerelikmiş. Pezevenk çıktı yine oradan. Bak orada kutu var. Aşağıda da kutular var. Gördün mü sağ altta? Oradan değil, oradan değil.
Nereden tutuluyor ben? Geçmiştim de o kadar. Geçmiştim. Nereye gidiyorsun yiğidim?
Tamam tamam bildim. Hadi bakalım. Anne! <laughs> Ya
Kaan ya, öldük ama.
aç kapıyı aç. <laughs> Fış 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 fış.
Viu! Epek. Kaan Sezyumluk bana yakıştı.
Oh. Zencefil suyu. Evet, neredeyiz? İki canımız kalmış.
Kıyafet mi değiştirseydik? Gel şurada bir kıyafet bakalım ya. Gel gel. Fotoğraf da çekeriz belki. Bir saniye.
Burası.
Burası güzel.
Nasıl değiştireceğiz?
Nasıl yapıyorduk? Ee, bilmiyorum.
Dükkanda değiştiriyoruz galiba sadece.
Olur mu öyle şey ya? Aralarda full kıyafet değiştiriyorduk hani. Neyse.
Quit değil, şey yok yani. Artık yapmamışlar onu nedense. Belki vardır da.
Allah.
Buna uzun basın.
Gel.
Aa! Daireye uzun basınca takla atıyor. Dodge ediyor. Baksana.
Ha, pardon öyle yapmıyorduk. Şu arkadaşın kuyruğunu yakalıyorduk. Evet evet yakala yakala. Aynen. Pardon ya, ben onu yapmaya çalışmadım.
Sen kuyruğunu çek, ben suratına tokat atıyorum.
<laughs> Beni öldürdün ama. <laughs>
<laughs>
Çok güzel, çok. Onu başkasını yok edeceğim derken ekip arkadaşını yok eden zihniyete. Nerede? Heh, geldim. Şimdi seni mahvedeceğim Kaan.
Şu harekete bak, daireye bas.
Evet biliyorum, gördüm. Takla atıyorum.
Bari bir takla at da görelim. <laughs>
Bir saniye, bir saniye.
Takla. Başımla beraber. Hadi bakalım zıppacık. Oh, boncuğa doyduk, oley. Bak Deniz, burada mevzuat var.
Aa. Aldım.
Aa, çarpı iki şey geldi. Gel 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 gel. X iki. Gel bunları topla topla, hızlı topla. Dur bakalım ileride ne var. Neyse tamam.
Yok yok.
Dur, ileride bir şey var.
Ya şunu tut.
<laughs> İleride bu var işte.
Aa, ulan oraya çıkaracakmış beni.
Oymuşlar. Geliyor geliyor, lavuk geliyor, dikkat et. Lan nasıl sen vurursun?
Ulan ne?
Şunlar var. Geleyim oraya geleyim. Aa, burası ama roketleyip geliyorsun. Bir fişek yap gel. Tokadı yedik arada, Allah razı olsun.
Pardon ya. Aman ne roketlendi ya. Gel bakayım şunu.
Oo.
Oo.
Bu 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 tahta kafalar ne ayak ya?
Bunlar ne? Push diyor. Push nasıl yapılıyor? Push X.
İttiriyor herhalde. Bu şey kapağı, bir şey kapağı. Tencere şey kapağı, bu kavanoz kapağı.
Oğlum push diyor. Push ne demek?
İttirin demek.
İttir ya gökten bir şey takla mı atıyoruz üzerinde acaba ya? Aa!
Aa! Ne yapıyor bu lavuk?
Dur düştüm ya.
Dur geleyim.
Geldim. Ee.
Ben ineyim aşağı, sen vur onları o sırada.
Bak takla ile bir alakası var Kaan.
Taklayla hiçbir alakası yok.
Ben sanki taklaymış gibi geliyor. Aa, onlar bir şey atıyorlar aşağı doğru.
Evet. Onlar mekanizma ama onları dövemiyoruz.
Peki onları bence açıldığında dövebiliriz. Zaten nereye gidiyoruz? Bunların üzerinden...
Aşağı ineceğiz.
Evet, bunlar da bize bir şey atacaklar değil mi?
Evet.
Ortada dur bari. Heh.
E tamam, sağa gideceğiz.
Aa, hay, hay, Haydar'a bak, Haydar.
<laughs> Gerizekalı hakikaten.
Geri zekalı. E geçeriz alttan ya.
Yani şöyle geçeriz büyük ihtimalle.
Ha evet, orada da mevzuat var.
Gel bak bunu çevirelim. Tutalım. Tut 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 tut.
Tutamadım. Tutamıyorum. Ha, tuttum.
Son hepsi bitti mi acaba?
Bitti bitti. Anam yanlış yerde kalmışım.
Ee, buradan nereye gidiyoruz acaba?
Aşağıdır.
Ananı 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 hoppa.
Aa, lavuğa bak. Oğlum ben senin şimdi...
Şimdi kuyruğunu çekiştireceğim. Çekiş çek çek.
Çek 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 çek. Aman çocuğu çocuğu.
Ya sen niye küfrediyorsun ya ona?
Aa. <laughs>
Ana, ben buraya bir çıkayım da şurada güzel ortam var.
Oraya nasıl gideceğiz?
Sanırım şuralardan zıplayacağız.
Zıplayacağız. Yok orada. Yok, ama sağa gidiyor, sağa gidiyor.
Ya Kaan yine durup dururken öldüm ya.
Çıkıyorsun, çıkıyorsun.
Merakla öldüm ya. Böyle bir şey olabilir mi? Al.
Soldan bir ortam var gibi.
Hayat bence buradan oraya zıplayacağız. Ama emin değilim.
Hayır abi, burada bak döner, dönence var. Dönence sağa doğru götürüyor.
Peki bunun tam solda ortam var. Bunlara nasıl çık?
Yani soldan bir yerden oraya çıkacağız. Mı? Ha, yokmuş abi hiçbir şey.
Bence bir şey diyeceğim.
Tepeden mi gideceğiz?
Şu adamların tepesinden bir yerden öyle bir şey var, evet. Kuş ne ya? Kuş ne?
Bak yukarı giden bir yol var ya. Gel gel.
Vardı yani kuş ne?
Gel.
Bu adamlardan çıkıyor yol.
Evet. Evet doğru, orada bulut var. Tek taraflı geçirgen şey var.
Aynen. Onlardan da çıktığımızda da kafamıza şey yiyeceğiz.
Ha, herife fazla yaklaşınca mı olmuyor?
Bence bunlardan biri. Hayır. Yapma yapma. N de değil, R de değil, R bir de değil.
Lo. Vallahi anlayamadım.
Ben de anlayamadım tamam.
Maalesef.
Yaklaşınca kapanıyor herif. <laughs> Sürünüyor, duvara sürünüyorsun. Ha. Şöyle bir şey mi acaba? Bir saniye. Yo, önden yaklaşınca da şey yapmıyor. Fark etmiyor.
Sinsi sinsi yaklaşmak olmadı diyorsun.
Evet, yani arkasından falan yaklaşırsam mı şey yapıyor diye düşündüm. Dur bakayım bak burada bir dakika bir dakika bir dakika.
Güle güle.
Ay Hakko. Ay evet, sola doğru uçuracağız kendimizi. Yok tamam, oradayız artık. Geldim. Yok, gidilmiyormuş zaten o tarafa da. Hoppa.
Hoppa.
Anne! Mal müdürü.
Mal müdürleri.
<laughs>
İlk ilk zor oyunda patladılar. Kaç zaten canımız kalmamış.
Ne? Can önemli. Anne! Elveda diyorum. Ölme. <laughs> Elveda diyorum hayata. Ah geldim. Kurtarıcı.
Gel. Aa, bitmiş.
Evet. Bu bölümü de bitirdik. Bakayım. Kameraya bakıyorum. Ellerimi kollarımı sallıyorum.
Bir saniye, ellerimi kollarımı ben bu kadar iyi hareket ettiremiyorum. Niye?
Şunlarla. Bir de bu ifadende bu üst yukarıda şeyler. Aa yine kupayı sen aldın. Hah, bu sefer çıktım. <laughs> Ya yine istediğim gibi çıkamadım.
<laughs> Mükemmel fotoğraf.
<laughs>
Mükemmel bir fotoğraf.
Ama winner'da ben görünüyorum. O <laughs> beni gösteriyor.
Ay, on iki dakika kalmış be şaka.
Tamam, bunu kapatırız şimdi. Gayet güzel. Ben çok beğendim.
Ben de çok beğendim. Oyun harika.
Ama iki tane topaz yakalayabilmişiz.
Oyun harika. Evet, daha iyi oynamamız lazım. Başından ben girer şimdi oyunları bir daha oynarım.
Tamam.
Bu oyunları bir daha gireyim. Tamam.
Bir. İstediğin gibi.
Oynayalım.
Ee, sende ince uçlu U S B var mı?
Yok.
Vardır ya.